Biz bugün sizi havaalanında uğurlayamasak da, attığınız her golde, koştuğunuz tribünlerde olamasak da, elinizi kalbinize her koyduğunuzda asla yalnız olmadığınızı bileceksiniz. Dünyanın neresine giderseniz gidin, üzerinizde ay yıldızlı forma olduğu sürece tüm Türkiye sizinle. Çünkü biz kalbi hep birlikte atan bir ülkeyiz. Kalbimiz bir.
Herkese merhaba sevgili futbol severler. Milli takım futbolcularımızı anlattığımız serimize bu kez milli takım kadrosunda yer alan orta saha futbolcularımız ile devam ediyoruz. iki bin yirmi Avrupa Şampiyonası'nda kadroda yer alan orta saha oyuncularımızı gelin hep birlikte daha yakından tanıyalım. Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı yirmi dokuz Ocak bin dokuz yüz doksan yedi yılında Trabzon'da dünyaya geldi. Futbola iki bin sekiz yılında altyapısına girdiği Trabzonspor'da başladı. yirmi bir Aralık iki bin on beşte ise kulübü Trabzonspor ile profesyonel sözleşme imzaladı. Bu tarihten bir gün sonra Gaziantepspor ile oynanan Türkiye Kupası maçında Trabzonspor formasını ilk kez bir resmi maçta giydi. yedi Şubat iki bin on altıda da Akhisar Belediyespor maçında ilk Süper Lig maçına çıktı. altı Ağustos iki bin on dokuzda Fransa Ligi ekiplerinden Lille transfer oldu. yirmi bir Aralık iki bin on dokuz tarihinde Monaco maçında yaşadığı çapraz bağ sakatlığından sonra çabuk şekilde toparlanan Yazıcı form grafiğini hızla yukarı çekti ve takımı adına en önemli futbolculardan biri oldu. iki bin yirmi yirmi bir sezonunda Fransa Ligi'nde kulübüyle şampiyonluk yaşadı ve UEFA Avrupa Ligi'nde attığı yedi golle gol kralı oldu. Yusuf Yazıcı yirmi beş Şubat iki bin on altıda Türkiye U on dokuz milli takımının Çek Cumhuriyeti ile oynadığı maçta milli forma ile tanıştı. beş Haziran iki bin on yedide Makedonya ile oynanan hazırlık maçında ilk kez A milli takım daveti aldı. Fakat bu maçta forma giyemedi. on bir Haziran iki bin on yedide Dünya Kupası elemelerinde Kosova ile oynanan maçın yetmiş dördüncü dakikasında oyuna giren Yazıcı milli formayı ilk kez sırtına geçirdi. Yusuf Yazıcı A milli takımda toplamda otuz bir maçta forma giydi. Bu maçlarda bir gol ve yedi asist kaydetti. Dorukhan Toköz.
yirmi bir Mayıs bin dokuz yüz doksan altıda Eskişehir'de dünyaya geldi. Futbola babası ve dedesinin desteğiyle Eskişehir takımlarında Eskişehirspor'da başladı. Daha sonra dokuz yaşında Eskişehirspor'un altyapısına girdi ve Eskişehirspor ile on Ocak iki bin on beş tarihinde profesyonel sözleşme imzaladı. Eskişehirspor ile ilk resmi maçına üç Aralık iki bin on beşte Menemen Belediyespor ile oynanan Türkiye Kupası maçında çıktı. Dorukhan Toköz dokuz Temmuz iki bin on sekizde Beşiktaş'a transfer oldu ve siyah beyazlılarla üç yıllık sözleşme imzaladı. yirmi altı Temmuz iki bin on sekizde Tórshavn ile oynanan UEFA Avrupa Ligi ön eleme maçıyla hem Beşiktaş'ta ilk kez forma giydi hem de ilk Avrupa maçına çıktı. iki bin yirmi yirmi bir sezonunda Beşiktaş ile hem Süper Lig hem de Türkiye Kupası şampiyonluğu yaşadı. Dorukhan Toköz'ün milli takım kariyeri Türkiye U yirmi bir milli takımının yirmi dört Mart iki bin on yedide Ukrayna ile oynadığı hazırlık maçında başladı. yirmi iki Mart iki bin on dokuzda Avrupa Şampiyonası elemelerinde Arnavutluğa karşı oynanan maçta ise A milli formayı ilk kez sırtına geçirdi. A milli takımda sekiz kez maça çıkan Dorukhan Toköz söz konusu maçlarda bir gol ve iki asist kaydetmiştir. İrfan Can Kahveci. İrfan Can Kahveci bin dokuz yüz doksan beş yılında Çorum'un Bayat ilçesinde doğdu. Küçüklüğünden beri futbola çok meraklı olan Kahveci, futbola Gençler Birliği altyapısında başladı. Alt yaş kategorilerinde kendini gösterdikten sonra yirmi dört Nisan iki bin on ikide kulübüyle profesyonel sözleşme imzaladı. iki bin on üç yılında bir sezon Hacettepe'de kiralık olarak oynayıp tekrar Gençler Birliği'ne dönen Kahveci, dört Ocak iki bin on yedide Başakşehir'e transfer oldu. dört sezon Başakşehir'de oynadığı başarılı futbol ona iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunun devre arasında Fenerbahçe'nin kapılarını açtı. İrfan Can Kahveci Fenerbahçe ile ilk maçına dört Mart iki bin yirmi birde Antalyaspor'a karşı oynanan Süper Lig maçında çıktı. İrfan Can Kahveci bir Şubat iki bin on iki tarihinde U on yedi milli takımının Azerbaycan ile oynadığı hazırlık maçında ilk kez milli takım deneyimi yaşadı. Kahveci daha sonra bir üst yaş kategorilerinde de forma şansı buldu. otuz bir Ağustos iki bin on altıda Rusya ile oynanan hazırlık maçında ilk kez A milli takım kadrosunda yer aldı. Ama bu maçta forma giyemedi. yirmi üç Mart iki bin on sekiz tarihinde İrlanda ile oynanan hazırlık maçında görev alan Kahveci A milli forma ile ilk maçına çıktı. İrfan Can Kahveci milli takım forması ile on sekiz kez sahada yer aldı. Bu maçlarda iki asist kaydetti. Okay Yokuşlu. Okay Yokuşlu dokuz Mart bin dokuz yüz doksan dört tarihinde İzmir'in Konak ilçesinde doğdu. Futbola önce Karşıyaka Kulübü'nde başlayan Yokuşlu, daha sonra şartları daha iyi olan Altay'ın altyapısına geçti. iki bin on yılında henüz on altı yaşındayken Altay ile profesyonel sözleşme imzaladı. bir Temmuz iki bin on birde Kayserispor'a geçen Okay Yokuşlu, sonrasında sekiz Temmuz iki bin on beş tarihinde Trabzonspor'a transfer oldu.
Okay Yokuşlu, Trabzonspor kariyerinin ardından rotasını yurt dışına çevirdi ve bir Temmuz iki bin on sekizde İspanya Ligi ekiplerinden Celta Vigo'nun yolunu tuttu. Daha sonra iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunun devre arasında West Bromwich Albion'a kiralandı ve burada istikrarlı bir grafik çizdi. sekiz Nisan iki bin dokuzda Türkiye U on beş milli takımının Bulgaristan ile oynadığı maçta ilk kez milli takım deneyimi yaşadı. Daha sonra sırasıyla milli takımın bütün üst yaş kategorilerinde forma giyme başarısı gösterdi. on Ekim iki bin on beş tarihinde Avrupa Şampiyonası elemelerinde Çek Cumhuriyeti ile oynanan maçta ilk kez A milli takımın kadrosuna çağrılan Yokuşlu bu maçta forma şansı bulamadı. A milli takım formasını ilk kez on yedi Kasım iki bin on beş yılında Yunanistan ile oynanan hazırlık maçında giydi. otuz dört kez milli takım forması giyen deneyimli orta saha bu maçlarda bir gol, iki asistlik performans gösterdi. Orkun Kökçü. Orkun Kökçü yirmi dokuz Aralık iki bin tarihinde Hollanda'nın Haarlem kentinde doğdu. Futbolculuk yaşamı iki bin yedi yılında Stormvogels altyapısında başladı. iki bin on bir yılında Groningen altyapısına geçen Kökçü üç yıl burada top koşturdu. bir Temmuz iki bin on dört tarihinde çocukluk hayalini süsleyen Hollanda'nın güçlü ekiplerinden Feyenoord'un altyapısına girdi ve iki bin on sekiz yılında bu kulüpte profesyonel futbol hayatına adım attı. Orkun Kökçü, Hollanda'nın U on yedi, U on sekiz ve U on dokuz milli takımlarında forma giydikten sonra iki bin on dokuz yılında Türkiye için oynamak istediğini açıkladı. altı Eylül iki bin on dokuzda Türkiye U yirmi bir milli takımının İngiltere ile oynadığı maçta ilk kez Türkiye için sahaya çıktı. üç Eylül iki bin yirmi tarihinde Macaristan ile oynanan maçta ilk kez A milli takım kadrosunda yer alan Kökçü bu maçta süre alamadı. altı Eylül iki bin yirmide Sırbistan karşısında oynanan UEFA Uluslar Ligi maçında milli formayı ilk kez giymenin heyecanını yaşadı. Orkun Kökçü A milli takım ile altı maça çıktı ve bir de asist katkısında bulundu. Ozan Tufan. Ozan Tufan yirmi üç Mart bin dokuz yüz doksan beş yılında Bursa'nın Orhaneli ilçesinde dünyaya geldi. Okul takımıyla futbol oynarken Bursaspor altyapı antrenörlerinin dikkatini çeken Ozan Tufan iki bin dört yılında Bursaspor'un altyapısına girdi. Oynadığı futbolla antrenörlerinin takdirini kazandı ve iki bin on iki yılında kulübüyle profesyonel sözleşme imzaladı. Bursaspor'da gösterdiği performansla büyük kulüplerin dikkatini çekti. on üç Ağustos iki bin on beşte Fenerbahçe ile beş yıllık sözleşme imzaladı. Ozan Tufan Fenerbahçe forması ile ilk dönemde iyi bir görüntü sergileyemedi ve beş Ocak iki bin on dokuzda yarım sezon Alanyaspor'a kiralandı. Burada yeniden çıkış yakalayan Ozan Tufan istikrarlı formunu Fenerbahçe ile de sürdürdü ve takımının değişilmezlerinden oldu. Ozan Tufan bir Şubat iki bin on ikide Türkiye U on yedi milli takımı ile Azerbaycan arasında oynanan maçta ilk kez milli formayı giydi. A milli takım ile ise ilk maçına yirmi beş Mayıs iki bin on dört yılında İrlanda ile oynanan maçta çıktı. A milli formayı altmış kez sırtına geçiren Tufan, milli forma altında dokuz atıp iki asist yapmıştır. Taylan Antalyalı.
Taylan Antalyalı sekiz Ocak bin dokuz yüz doksan beş yılında Muğla'nın Yatağan ilçesinde doğdu. Futbola şehrinin takımı Muğla Spor altyapısında başladı. Burada üç yıl top koşturduktan sonra iki bin dokuz yılında Buca Spor altyapısına transfer oldu ve kulübüyle iki bin on iki yılında profesyonel sözleşme imzaladı. Buca Spor forması altında oynadığı başarılı futbol ile iki bin on dört yılında Gençler Birliği'ne transfer olan Antalyalı, iki bin on beş iki bin on altı sezonunun devre arasında Kayseri Erciyes Spor'a kiralandı. Aynı sezonun sonunda ise yine kiralık olarak Hacettepe Spor'un yolunu tuttu. iki bin on yedi yılında transfer olduğu Erzurumspor'da iyi bir form yakalayan Antalyalı iki bin on dokuz yılında Galatasaray'a transfer oldu ve burada da iyi futbolunu sürdürmeye devam ediyor. Taylan Antalyalı on Aralık iki bin dokuzda Türkiye U on beş milli takımının Hollanda'ya karşı oynadığı maçta ilk kez milli takım deneyimi yaşadı. Milli takımın alt yaş kategorilerinin hemen hemen hepsinde forma giydi. yirmi dört Mart iki bin on ikide Dünya Kupası elemelerinde Hollanda'yı dört iki yendiğimiz maçta ise ilk kez A milli takım formasını giymiş oldu. Taylan Antalyalı A milli takım forması altında toplam altı maça çıktı. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan dört yılında Almanya'nın Mannheim kentinde dünyaya gözlerini açtı. Futbola babasının ve arkadaşlarının Almanya'ya göç ettikten sonra kurdukları Turanspor Mannheim'de başlamıştır. Daha sonra sırasıyla şehrin diğer takımlarından P S V Mannheim ve Waldhof Mannheim altyapılarında forma giyiyor. Yetenekleriyle dikkat çeken Çalhanoğlu iki bin dokuz yılında Karlsruher U on yedi takımına transfer oldu. bir Ocak iki bin on iki tarihinde kulübüyle profesyonel sözleşme imzalayan Çalhanoğlu on dört Ağustos iki bin on ikide Hamburg'a transfer oldu. Fakat Hamburg deneyim kazanması için bir sezon daha eski Karlsruher'e kiraladı. iki bin on üç iki bin on dört sezonunda Hamburg ile maçlara çıktı ve burada oynadığı iyi futbolun ardından Leverkusen'e transfer oldu. Başarılı performansını burada da sürdüren Çalhanoğlu üç Temmuz iki bin on yedide İtalya'nın köklü kulüplerinden Milan'a transfer oldu. Hakan Çalhanoğlu Milan forması ile istikrarlı bir görüntü çizmeye devam ediyor. Hakan Çalhanoğlu Almanya'da doğup büyümesine karşın o, Türkiye milli takımının hemen hemen bütün alt yaş kategorilerinde forma giydi. on altı Haziran iki bin on tarihinde Türkiye U on altı milli takımının Rusya ile oynadığı maçta ilk kez milli takım forması giydi. A milli formayı ise ilk kez altı Eylül iki bin on üç tarihinde Dünya Kupası elemelerinde Andorra ile oynanan maçta giydi. A milli takım ile toplam elli altı maça çıkan Çalhanoğlu bu maçlarda on üç gol attı, on da asist yaptı.